Herkese merhaba arkadaşlar. Çince dersleri kanalımız Çin Kafa'ya hoş geldiniz. Bugün Çince öğrenen herkesin ilk öğrendiği ama en çok hata yaptığı dilin en temel kuralını masaya yatırıyoruz. Türkçe'de ben bir öğrenciyim deriz. Ben iyiyim deriz. Her ikisinde de cümlenin sonuna bir ek, ek fiil getiririz. Peki Çince'de durum nasıl? İşte Çince bu iki durumu birbirinden tamamen farklı iki yapıyla anlatır. Bir şeyin ne olduğunu söylemekle nasıl olduğunu söylemeyi birbirinden ayırır. Bu derste Çince'nin bu temel mantığını 是, hen ve tài le yapılarıyla A'dan Z'ye öğreneceğiz. Bu dersi anlarsanız Çince cümle kurma mantığınız tamamen değişecek ve en temel hatadan sonsuza dek kurtulacaksınız. Hazırsanız Çince'nin temel direklerini dikmeye başlayalım.
İlk olarak bir şeyin veya bir kimsenin ne olduğunu, yani bir ismi başka bir isme bağlamayı öğrenelim. Mesela ben öğrenciyim cümlesinde ben zamirini öğrenci ismine bağlıyoruz. İşte bu işi Çince'de 是 yapar. 是, Türkçedeki yüklem yapan dır bildirme ekine benzetilebilir ama Çince'de kullanımı zorunludur. Yapımıza bakalım, son derece basit. İsim bir artı 是 artı isim iki. Örneklere bakalım. Ben öğrenciyim. Wo shi xue sheng. Bu benim erkek arkadaşım. 这是我男朋友. Onlar zengin insanlar. 他们是有钱人. Gördüğünüz gibi ben, sen, o fark etmeksizin 是 hiç değişmiyor. Çince'de fiil çekimi yok demiştik. Ne kadar kolay değil mi? Soru yapmak için de sonuna ma eklememiz yeterli. Yani sen Zübeyde misin cümlesini kurmak istesek. Ni shi Zübeyde ma? Ya da annen öğretmen mi? Ni mama shi lao shi ma? Ya da başka şekilde soru sorsak. Peki o ne diye nasıl sorarız mesela? Hadi örneğe bakalım. O ne yemeği? Na shi shenme cai. Şimdi geldik en önemli kurala. 是 sadece iki ismi birbirine bağlar. Sakın ha bir sıfatın önüne 是 koymayın. Ben iyiyim demek için wo shi hao demek Çince öğrenen herkesin yaptığı bir numaralı hatadır. Bu yanlış. Bir şeyin nasıl olduğunu söylemenin yolu tamamen farklı. Bunu unutmayalım.
Peki, bir ismin bir sıfatla olan ilişkisini nasıl kuracağız? O uzun, hava güzel, ben iyiyim gibi. İşte burada devreye hen giriyor.
Yapımız yine çok basit bir şekilde. İsim artı hen artı sıfat. Ama bir dakika dediğinizi duyar gibiyim. Hen çok demek değil miydi? Evet, normalde öyle. Ancak bu yapıdaki hen, çok anlamından sıyrılıp sıfatı cümlede yalnız bırakmamak için kullandığımız bir nevi zorunlu bir dolgu malzemesi, bir bağlaç görevi görüyor. Yani bu cümleleri çevirirken hen kelimesini çok olarak çevirmek zorunda değiliz. O sadece cümlenin doğru olmasını sağlayan bir yapıştırıcı. Hadi örneklerimize bakalım. Ben iyiyim. Wo hen hao. Sen çok güzelsin. Ni hen piao liang. Çince zor. Zhongwen hen nan. Patron kızgın. Lao ban hen sheng qi. Gelin şimdi o en büyük hatayı ve doğrusunu yan yana görelim. Gördüğünüz gibi ta, şu, gao tamamen yanlış bir kullanım. Doğrusuysa ta, hen, gao şeklinde olmalı. Peki bir şeyin gerçekten çok olduğunu vurgulamak istersek ne yapacağız? O zaman hen yerine fei chang gibi daha güçlü bir zarf kullanabiliriz. Örneğe bakalım. O çok uzun. Ta, fei chang, gao kullanımıyla sıfatın çok olduğunu vurgulayabiliriz.
Peki bir şeyin sadece iyi veya güzel olduğunu değil de aşırı iyi, çok çok güzel veya fazlasıyla öyle olduğunu söylemek istersek? İşte bu abartılı ve duygusal vurguyu tài le kalıbıyla yapıyoruz. Yapımıza bakalım. Tai artı sıfat artı la. Bu yapının iki farklı hissi olabilir. İlk olarak şikayet veya fazlalık duygusunu vurgulamak istesek. Mesela, çok fazla pilav var cümlesi mi fan tai tuo le ya da artık çok geç, xianzai tai wan le şeklinde ifade edebiliriz. İkinci olarak da büyük beğeniyi veya övgüyü ifade etmek istersek. Örneklere bakalım. Sen harikasın, çok iyisin. Ni tai hao le. Yavru kedi çok tatlı. Xiao mao tai ke ai le. Dersimizi bitirmeden şı ile kurulan iki popüler soru kalıbını da konumuza dahil etmek istiyorum. Onay sorusu olarak kullanım. Şı bu şı kullanımı. Cümlenin başına veya sonuna gelerek Türkçedeki değil mi anlamını verir. Örneklere bakalım. Duymadı değil mi? Ta mei ting dao, shi bu shi. Siz Çinlisiniz değil mi? Nimen shi bu shi Zhongguo ren?
İkinci olarak teyit sorusu olarak kullanım. 是吗 kullanımı. Bir cümlenin sonuna eklenerek duyduğumuz bir şeyi teyit etmek için sorduğumuz "öyle mi" sorusudur. Örneklere bakalım. Vardın, öyle mi? 你到了，是吗? İki çocuğun var, öyle mi? 你有两个孩子，是吗?
Evet arkadaşlar, bugün Çince cümle kurmanın en temel mantığını çözdük. Hadi son bir özetle dersi tamamlayalım. Bir şeyin ne olduğunu mu soruyorsun? İsim artı isim, 是 kullan. Wo shi xue sheng. Ben öğrenciyim. Bir şeyin nasıl olduğunu mu soruyorsun? İsim artı sıfat, hen kullan. Wo hen hao. Ben iyiyim. Bir şeyin çok nasıl olduğunu mu vurgulamak istiyorsun? Abartı, tài le kullan. Wo tai hao le. Ben harikayım. Bu üç yapıyı doğru kullandığınızda Çinceniz bir anda seviye atlayacaktır. Dersimizi faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Zaijian..